Pekala arkadaşlar bugün birkaç dakika içinde kendi örneğim üzerinden size anlatacağım. Sizinle birlikte bu göbeğinizden kurtulacağız ve onu içeri çekilmiş hale getireceğiz. Tabii ki, tabii ki diyeceksiniz ki peki bu yağım nereye gidecek? Sizin de öyle. Hiçbir yere gitmeyecek. Bunun için diyeti de denemek gerekiyor. Akşamları karbonhidrat yememek, en azından bununla başlamak. Eğer protein yemek isterseniz. Ama diyeti şimdilik erteleyeceğiz. Diyet zayıflar içindir. Ve bizim için egzersizler var. Şimdi bu egzersizlerle karnınızı içeri çekeceğiz. Bunun için önce şunu anlamamız gerekiyor. Karın kasları leğen kemiği yanlış pozisyonda olduğunda tam olarak çalışamaz. Bakın bu centilmenin leğen kemiği nasıl dönmüş görüyor musunuz? İşte böyle döndü. Bel kasları gerildi, mesafe azaldı. Şu 12. kaburga ile kalça kemiği arasında arka tarafta belin kare kası kısaldığı için olması gerekenden çok daha az bir mesafe kaldı. Ve karın öne doğru sarkmaya başladı. İşte böyle. Neden sarkmaya başladı? Çünkü o da aşırı derecede katılmaya başladı. Nefes alıp verirken göğüs kafesi yeterince katılmıyor. Burada ise bakın leğen kemiği yerinde, karın kasları gergin. Burada iki kası tonusta tutmamız gerekiyor. Birincisi rectus abdominis ve transversus abdominis kası. Onları birlikte tek bir bütün olarak ele alalım. Şu anda bu egzersizlerde onları ayırmamıza gerek yok. İkinci olarak da bir kas grubu olarak adlandıralım. Bu da büyük gluteal kas ve uyluğun arka kısmındaki kaslar, yani kalça ekstansörleri olacak. Bu ikinci kas grubumuz. Pelvisi sabitlemek için buna ihtiyacımız var. Ve biraz da belin kare kasını esneteceğiz. Ardından karnımız içeri çekilecek. Bakalım kaç santimetre olacak. Burada gördüğümüz gibi uyluğun arka yüzeyi zayıflamış, kalça zayıflamış, pelvis öne dönmüş. Şimdi onu tekrar eski konumuna getireceğiz. Burada dengeye ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi uyluk kaslarıyla büyük gluteal kas ve bel kasları arasında böylece hepsi yaklaşık olarak aynı kuvveti uygulayabilsinler, olabilsinler. O zaman karın içeri çekilecek. Muhtemelen teoride böyle ama şimdi bunu sizinle birlikte kontrol edeceğiz. Öncelikle ne yapacağız? Metreyi alıyoruz. Santimetreyi alıyoruz ve göbek hizasında karnımızı ölçüyoruz. Aynı şekilde hadi bir cetvel bulun ve en azından deneyimize başlamadan önce sizde ne kadar olduğunu ölçün. Bakın burada hile yok. Her şey göz önünde. Ölçüyorum, sto kaç çıktı? Bakın iyice gerdim. Her yerde net görüyorsunuz. Hiçbir yerde sarkma yok. 103, 103 santimetre, 103 arkadaşlar, 103 santimetre bizim başlangıç noktamız.
Bakalım ne elde edebileceğiz? Evet arkadaşlar, bugün sizinle birkaç egzersiz kullanacağız. Bunlardan ilki, karın kaslarını çalıştırırken aynı anda bel kaslarını da esneteceğiz. Bunun için bir rulo alıyoruz. Hareketi yatarak yapıyoruz. İlk egzersizi her zamanki gibi yine yatarak yapıyoruz. Çünkü birincisi ısınmak için, ikincisi de büyük ihtimalle şu anda uzanıyorsunuz. Kendi kalçanızın altına ruloyu yerleştiriyorsunuz. Bir şey koyabilirsiniz. Mesela bir yastık veya yumuşak bir şey koyabilirsiniz. Ve şimdi göreviniz belinizi yere değdirmek, belinizi yere mümkün olduğunca bastırmak. Aslında tam olarak belinizi değil, şu bölgeyi yere bastırıyorsunuz. Çizim. Kuyruk sokumu 5. bel omuru ile birleşir. İşte bu 5. bel omuru bölgesini mümkün olduğunca yere bastırmaya çalışmalısınız. Ama bu arada kalçalarınızın altında burada bir yastık var ve bastırmaya çalışın. Bu pozisyonda leğen kemiğiniz dönmeye başlar. Karın kaslarınızın nasıl gerildiğini hissedin. Ve burada her şey bel kaslarınızın ne kadar kısalmış olduğuna bağlıdır. Eğer kısa ise bacaklarınız bükülü olsa bile gerginlik hissedeceksiniz. Bunu yapmak sizin için zor olacak. Eğer bu kaslarınızda çok fazla kısalma yoksa bacaklarınızı düzeltmeyi deneyin ve aynı şeyi yapmayı deneyin. Yani kendi belinizi yere, yatağa, kanepeye, üzerinde yattığınız her neyse ona bastırmaya çalışıyorsunuz, değil mi? Ve tam bu pozisyonda karnınız kasılmaya başlayacak. Eğer hiç bastıramıyorsanız o zaman bacaklarınızı bükmeyi deneyin. Ve belinizi yere bastırabileceğiniz ama aynı zamanda karnınızı kasmanız gereken bir pozisyon bulun. Artık bu görev size ait. Bastırdınız, 3 saniye tuttunuz ve gevşettiniz. Bir kez daha bastırdınız, 3 saniye tuttunuz ve gevşettiniz. Bunu 10 kez tekrarlıyoruz. İki seti hareket halinde yapıyoruz az önce anlattığım gibi ve bir seti de statik olarak yapıyoruz. Yani belinizi bastırıp karın kaslarınızı gergin tutuyorsunuz. Hepsi bu. Şimdi bir bacağınızı önce düzleştirmeyi deneyin ama bu sırada karın kaslarınızı gergin tutun, sonra bacağınızı bükün. Sonra diğerini düzleştirin, karnınızı gevşetmemeye ve belinizi bastırmaya çalışın. Sonra mümkünse ellerinizi aşağı indirip iki bacağınızı düzleştirin, karın kaslarınızı gergin tutun, ardından tekrar bükün. Zorlanırsanız bacakları tek tek yapın. Ne kadar yapabiliyorsanız o kadar yapın. Bacakları düzelttik, belimiz yere yapışık ve karın kaslarımız gergin şekilde tekrar büküyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim ilk egzersizimiz. Ne başardık, bu egzersizle ne elde ettik? İlk olarak yükü belimizden alıp karnımıza aktardık.
Bundan sonra pelvis biraz dönecek. Denemek için adım atabilirsiniz. Hareketin biraz değiştiğini fark edeceksiniz. Çünkü yük bel kaslarından kalçalara geçecek. Bu yüzden şimdi kalça kasına da biraz yük vermemiz gerekiyor. Bunu neden yapıyoruz? Leğen kemiğini bu yeni, daha doğru pozisyonda sabitlemek için yapıyoruz. Aynı anda burada hem kalça kası hem de uyluğun arka yüzeyindeki kas çalışacak. Şimdi bakın arkadaşlar, bacaklarınızın arasına bir yastık koyuyorsunuz. Bir top da koyabilirsiniz. Böyle bir rulo. Ayaklarınızı birleştirdiniz, topuklarınızı ve kalçanızı yukarı kaldırdınız. En üst noktada kalçalarınızı maksimum şekilde sıktınız ve gevşettiniz. Bir kez daha kaldırdınız, kalça kaslarınızı kendiniz sıktınız. Eğer kaslarınız kasılmıyorsa özellikle en üst noktada kendiniz kasın, 2 saniye tutun ve gevşetin. Bir kez daha kaldırın, 10 saniye tutun ve gevşetin. 10 tekrar olacak şekilde 2 set yapıyoruz. Şimdi sıradaki egzersiz, ruloyu kaldırıyorsunuz, kalçanızı yukarı kaldırıyorsunuz ve bu pozisyonda şimdi dizlerinizi yana açıyorsunuz ve tekrar birleştiriyorsunuz. Tekrar yana açtınız ve birleştirdiniz. Yana açtınız ve birleştirdiniz. Böyle zor gelirse ilkinden başlayın. Yani ruloyu buraya koydunuz ve kalçanızı kaldırdınız, indirdiniz, kaldırdınız, indirdiniz, kaldırdınız. 1-2 saniye tuttunuz ve indirdiniz. Burada biz sizinle birlikte kalça kasına uyluğun arka yüzeyindeki kasa yük bindiriyoruz. Böylece kalçayı doğru pozisyonda sabitleyebiliyoruz. Şimdi sıradaki aşama bu. Karnımızı içeri çekili tutacak olan karın enine kası. Bunun için bakın ne yapıyoruz? Biraz öne eğiliyoruz. Önce bir nefes alıyoruz. Nefes alırken karnı gevşetiyoruz. Karnınız dışarı çıksın. Şimdi nefes veriyoruz. Karnı içeri çekiyoruz. Ve hatırlayın, sizinle birlikte yerde yaptığımız egzersizi belimizi yere, yani buraya doğru çekiyorduk. Aynı şeyi ayakta yapmayı deneyin. Yani nefes verirken bu anda belinizi biraz yuvarlaklaştırın ve şimdi nefes alırken bu pozisyonu değiştirmeyin. Belinizi yuvarlak tutmaya devam edin. Ve bu döngüyü 5 ila 10 kez tekrarlamanız gerekiyor. Sizde şöyle olacak. Yani nefes verirken karnınızı içeri çektiniz. Nefes alırken ise karnınızı gevşetmiyorsunuz. Ve nefesi sırtınıza almaya çalışıyorsunuz. Yani yuvarlattığınız o bölgeye. Burada belinizde kare şeklinde kaslar bulunur.
Burada 12 kaburga ile kalça kemiği arasında bir boşluk var ve siz alışık olduğunuz gibi nefes alırken karnınızı değil, şimdi tam burayı şişirerek oranın hareket etmesini ve 12 ile 11. kaburgaların etkilenmesini deneyin. Hareket etmeye başladı. Nefes alırken tekrar inceliyoruz. Bir kez daha nefes al, karnı yap, içeri çek, nefes ver, dışarı çıkmasına izin verme. Şimdi alacağımız nefeste nefes alırken nefesi belimize alıyoruz ve nefes veriyoruz. Karnı daha da fazla içeri çekiyoruz. Nefes al ve nefes ver. Göreviniz karnınızın dışarı çıkmamasını sağlamak. Nefes alırken 2-3 set halinde 10 tekrar yapıyoruz. Hadi bir kez daha yapacağım. Aynı anda konuşup gösteremiyorum. Bu yüzden şimdi sadece birkaç tekrar yapacağım. Nasıl yapıldığını izleyin. Bakın aklınızda tutun, tekrar edin. Şimdi burada durmayacağız tabii ki. Bu da bize fazladan 5 santimetre kaybettirdi ama bu bize yetmez. Biz sizinle daha fazlasını istiyoruz, daha fazlasını, daha fazlasını duramıyoruz. İsteklerimizde bu yüzden ruloyu alıyoruz. Evet arkadaşlar, ruloyu sakrumunuz, leğen kemiğiniz ve duvar arasına yerleştiriyoruz. Onu düşmemesi için sıktık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir yöne dönmeye başlıyoruz. Göreviniz elinizle kalçaya ulaşmak. Omzunuzu çevirerek elinize yardımcı olun, uzanın. Önce bir taraftan, sonra diğer taraftan bu hareketi yapıyorsunuz. Şimdi sırayla bir o taraftan, bir bu taraftan, bir o taraftan, bir bu taraftan. Ve şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şunu yaptık. Burada bir rulo var. Şimdi onu biraz daha yukarı koyuyoruz. Tam da yerde uzanırken esnediğimiz yere, yere doğru uzandığımız yere. Evet, karnımızı içeri çektik. Biraz daha yukarı koyduk. Tam 5. bel omuru bölgesine. Karnımızı içeri çektik, çektik, çektik. Özellikle dikkat edin, daha çok karnın alt kısmı içeri çekilecek. Biraz öne doğru hafifçe eğilebilirsiniz. Şu anda bu bize hiçbir şekilde engel olmayacak. Çünkü yükü karın kaslarına aktardık. Her şey karın sayesinde tutuluyor. Ve şimdi bu pozisyonda karnı içeri çekili tutarak aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Önce bir tarafa doğru belimizi 10 kez bastırıyoruz. Beliniz için rahat bir pozisyon bulun. Tam olarak silindiri bastırıyoruz. Bir tarafa 10 kez döndük, diğer tarafa 10 kez döndük. Ve şimdi bu pozisyonda doğrulmayı deneyin. Göbek deliği ile kaburgaların alt kenarı arasındaki mesafeyi artırın.
İşte rulo üzerine baskı uygulamaya devam ederek doğruldunuz. Burada mesafeyi artırdınız. Ve aynı şeyi yapmayı deniyoruz. Belki de artık daha zor olabilir. Önce bir tarafa elinizle ulaşmaya çalışın, sonra diğer tarafa elinizle ulaşmaya çalışın ve sırayla bir tarafa, diğer tarafa, bir tarafa, diğer tarafa. Belki hemen başaramazsınız, belki hareketin tamamını yapamazsınız ama antrenman yaptıkça hareket kabiliyetiniz artacaktır. Peki arkadaşlar, tüm bunların sonucunda ne elde ettik? Tüm bu çabalar boşa mıydı? Bu kadar acı çektik, tüm bunları ne için yaptık? Göreceğiz. Tüm bunlar birkaç santimetre için miymiş? Çok konuşmuştuk. Evet. Şimdi bakacağız bizim ne kadarımız olacak. Orada daha da önce sanırım 103'tü bizim galiba. Evet, ama başta ne olacağına bir bakın. Hadi bakalım orada ne varmış bir görelim. İşte 98. tabii ki bu da pek değil. Öyle bir şey, evet. Bu da öyle çılgınca bir sonuç değil. 5 santimetre ama onlar da her yerde bulunmaz. Nerede bulacaksınız? Bu yüzden arkadaşlar 5 santimetre yani genel olarak düşünürsek bu. Ama çok fazla. Yani orada ne kadar? Bu desimetrelerde mi? Bu 0,5 desimetre ediyor. Metrede ise 0,005 yani kısacası matematikçiler. Kendiniz düşünün, karar verin. Bütün bunlara, bu şeylere gerçekten ihtiyacınız var mı? Ama genel olarak sürekli tekrar ederseniz bu sadece güzellik değil, aynı zamanda sağlık demektir. Çünkü doğru nefes almayı öğrenirsiniz. Nefes alırken karnınız daha az dışarı çıkar ve duruşunuzda da hemen olumlu bir etki hissedersiniz. Eğer bunu tekrar ederseniz, yaparsanız. Peki size ne diyebilirim ki? Bakın yapın. O zaman bir dahaki programda görüşmek üzere diyelim.